Evet, yeni rakibimizi bulduk. Gördüğünüz üzere böyle. Adını göremedim. Geçelim hemen maça. Sizi de bekletmeyelim. Yine mi? Yo. Turkey is the father. <laughs> Türkiye baba. <laughs> Adamsın lan. Adamsın kanka. Sana yani 5 atacağım ama bu sefer bir 3-4 atarım. İsmin çok güzel. Tüm dünyaya Türkiye'yi gösteriyorsun. Helal olsun sana. Şöyle Nakamura. Nakamura. Andreas Iniesta. Hakimi Nakamura. Hakimi Nakamura. Rakibin kafalar yandı. İçeri bir pas. Olmadı. Jude Bellingham. Neymar. Ah. Ya anca uzunu bas baba. Ama yakını bassa da ben ona basacaktım. O da olabilirdi. Şöyle at pası çok klas. Çok klas. Geliyoruz. Geliyoruz. Offside mi? Oh! Ah Neymar ah. Onu geçsen. Bu arada arkadaşlar maçın ilk yarısını mı oynasak ya? Güzel geçerse ikinci yarıyı da oynarız da. Video çok da uzun olmasın ya. Bana da sıkıntı çıkarıyorlar. Ya bak iptale bastım yani. Tuş kırıldı. Ama işte oyun yapmadı ama kaleci de iyi çıkarttı. Yani gol olabilecek bir şut çekti Neymar. Mbappe gole gidiyor. Mbappe. Mbappe attı. Sevinç yapma. Arkadaşlar adamı hafife alınca böyle oluyor ya. Az ciddi oynayalım. Ama atamayana da atarlar diye bir kural var. Biz atamadık. Adam attı. Saplayamayana saplarlar. O kuralın gerçeği o aslında ama. Şöyle. Ya bak adam uzun toplan çıkması haklıymış yani. Lan, lan. Telefon ekranına bir şey geldi. Neymar. Ya eşek. Vallahi eşeksin. Vallahi. Şöyle yukarı. Bir daha. Bir daha. Nakamura. Nakamura. Hikaru Nakamura.
O satranççı mıydı neydi ya? Ha aynen. Şöyle. Bas Salah. Bas Salah. Abi paslaşmaları çok iyi yaptık ya. Ve artık rakibi ciddiye almaya başladık. O yüzden iyi de oynamaya başladık. Yukarı gel. At. Arabası. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Hadi be. Geçen maç John Stones'un neler yaptın? Bu maçta sen de onları bekliyorduk. Beckenbauer. İndiremedim. Şöyle Alphonso Davies. Messi yok etti. Şöyle Neymar. Neymar geliyor. Neymar. Orta açalım abi. Garanti gol. Eto'o dışarıda. İlk yarı istatistiklerinde her zamanki gibi öndeyiz. Rakip tek şutta gol atmış. İkinci yarıya geçelim. Hemen bir santra taktiğiyle şu an saplayalım ya. Takım full ileri çekmiş. Demek ki o ne demek? Ben gol yemek istiyorum demek. Yani. O takım full ileri çekmeyin ya gerçekten. Zevk almıyorum abi. O taç benimmiş. Ha tamam. Takımı geri çekti baba. Uf. O pasın geçeceğini düşünseydim. Ya. Ya. Oo. Ana. Anne anne. Yedik golü. Yemek iyi. Hadi baba kullan korneri. Şunu şöyle yapalım. Uf. Bekliyoruz. Ya kale dibine orta yapınca ne oluyor Allah'ım. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu adam eski oyuncu. Topçuları böyle eski PES 20'deki Legend'lardan. He, o pas geçti şu anda. Şu anda gol de attı ha, hayali olarak tabii. Hop. Başlıyoruz. Davies. Hadi Eto. Ah. Shinsuke. Hadi lan Shinsuke Nakamura. Adın çok iyi ya. Kanka keşke benim de adım öyle olsa. Hadi ya. Şimdi arkadaşlar şu atakta golü atıp oyuncu değişikliğimize gidebiliriz. Hadi Eto. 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 Bir gol ya da bir kornerde değişiklik yapacağım. Ama kendi yani. Offside yok. Kaldır. Eto. Yine olmadı. Hızlı baba. Franz Beckenbauer. Güzel pas. Alphonso Davies. İçeri. Neymar. Gole mi gidiyor? Neymar. Bir ortada. Eto. Ya abi her topu kaleciye vermekten. Yani Tottenham maçında Barış Alper'e döndü adam. Açtı her orta. Kaleciye gitti. Calafiori. Neler yapıyor? Calafiori. Neymar. Tacı çık artık ya yeter. Heh.
Oyuncu değişikliklerini yaptık. Messi'yi kanala aldık. İlk defa bakalım neler olacak. Oyuncu değişikliklerini yaptık. Şöyle orta. Eto. Eto değil ama Rummenigge neler yaptı? Lan bu kadar hızlı etki yapmasını beklemiyordum. Bu kadar hızlı etki yapmasını beklemiyordum. Arkadaşlar videonun da 11. dakika 40. saniyesinde olunca bu anlar yani siz buraya gelene kadar tabii bu golü zor görürsünüz ama aşağı Messi, Messi, Messi 3-1. Ben dedim abi 5 atmayız 3-4 atarız yani ne olacak? Oyundan da çıkarttık her zamanki gibi. Evet, her zamanki gibi kazandığınız yazdı arkadaşlar. Her videoda oyun adamları çıkartmaktan bıktım. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, 1000 abone olma yolunda hedefimiz var. Görüşmek üzere, bay bay amigo.